Daha hassas ve derinlemesine bir cilt temizliği için işin uzmanları sizlere özel formülize etti. İçeriğinde yer alan 5 farklı hyaluronik asit, yeşil çay ve probiyotiklerle güçlendirilmiş Ceuticreve Aydınlatıcı Temizleyici Jel, yararlı cilt florasını destekleyip günlük kir ve makyajın olumsuz etkilerini derinlemesine silerek etkili bir cilt temizliği sağlar. Cildin nem dengesini koruyarak, kurumaya neden olmadan hassas temizlik sağlayan Ceuticreve Aydınlatıcı Temizleyici Jel, cildin sebum dengesini düzenler, cilt bariyer fonksiyonunu yapılandırır. Ceuticreve Aydınlatıcı Temizleyici Jeli her gün sabah ve akşam cildinize uygulayın ve iyice durulayın ve tazelenmiş, sağlıklı, nemli bir cildin keyfini sürün. Ceuticreve Aydınlatıcı Temizleyici Jel ile cildinizi işin uzmanlarına emanet edin. Yaşlanmayın, yaş almanın tadını çıkarın. Cildiniz uzman ellerde, Ceuticreve.